Selam, hemen mesajlarınızı alıyorum. Kartlar size neler söylüyor? Hmm, bir kaçış, bir mola, tatil, tatlı bir hafta sonu. Bilemiyorum, bir macera sizi bekliyor. Okey. Biriyle bir yere gidecek olabilirsiniz. Gittiğiniz bir yerde birileriyle tanışacak, heyecanlanacak, bir macera yaşayacak olabilirsiniz. Okey, bir de farkındalık kartınız var. Bakalım nedir bu? Ah, umarım güzeldir. Buraya bir kart daha alacağım ya. Aa, bir şeye bakıyorsunuz. Ee, online stalkluyorsunuz. Birileri sizi stalkluyor. Ee, bir şeyler ortaya çıkıyor. O olamaz. Ee, hemen bakacağım. Peki. Umarım güzeldir dedik. Birisi yaşayacağınız güzel macerayı uzaktan izleyecek olabilir. Ne oluyor burada? Ay ışığında dans. Ee, değnek yaveriniz var, imparatoriçeniz var. Peki. Bilinmezlerden biri geliyor karşınıza. Böyle bir gece vakti birisiyle tanışacak olabilirsiniz. Gittiğiniz yerde, tatilinizde, macerayı yaşarken ve e, sizden küçük olabilir. Bu kişi sizden küçük olabilir. Çok heyecanlandıracaksınız. Deneyim anlamında, hayat deneyimi anlamında sizden daha toy olabilir. E, yani kariyeri daha düşük olabilir. Ne denir başka? E, sizin daha böyle bir olgun bir tarafınız olacak. Fiziken daha küçük yapılı biri de olabilir tabii ki. Ama e, yani onun yanında biraz daha olgun kalıyor oluşunuz, belki böyle biraz da gizemli oluşunuz bu insanı çok cezbedecek gibi görünüyor. Sizi çok merak edecek. Yani onun alıştığı türden biri değilsiniz. Onun yaş grubunda olmayabilirsiniz. Onun arkadaşlarına benzemiyorsunuz. Çevresindeki insanlara benzemiyorsunuz. Hani size bakınca böyle daha bir görmüş geçirmiş birisini e, canlandırıyor gözünde. Sizi merak ediyor. Bu kişiye çok gizemli geliyorsunuz ya. Burada gizem kartı var. Yani üst tarafta da var bu. E, bu yüzden sizinle bir macera yaşamak isteyecek birisi var burada. E, keşfetmek isteyecek. Yani egzotik <laughs> geliyorsunuz siz bu insana. <laughs> Okey. Egzotik bir yere gidecek de olabilirsiniz. Hmm, başka neler var bakalım.
Lokal biri var burada ya. <laughs> Burada bir şey var ya, Uzak Doğu, Asya, Asya Pasifik tatiline falan mı gidiyorsunuz? Hmm, Ay evet, gidiyorsunuz arkadaşım siz bir yere. Burası alır- olduğunuz yerde değil. Siz başka bir yerde başka birisiyle tanışıyorsunuz. Bir şey yaşıyorsunuz. Yani nasıl ne istiyorsanız onu yaşayın. Güzel bir şey yaşıyorsunuz. E ama böyle çok gizemli bir şey. Kimsenin bilemeyeceği bir şey gibi görünüyor. E, sizin aranızda olacak bir şey. Yani hmm, şu karta baktığım zaman ben e, sizin aynı yerde olmadığınızı ve birinin başka bir şehirde, yani yaşadığı yer olarak böyle sadece sadece fiziken başka bir yerde, alışkın olmadığınız bir yerde tanışmak gibi de değil. Yani farklı yerlerde yaşıyorsunuz siz burada. Ve bana daha çok e, gösterdiği şey kartların siz bir yere gidiyorsunuz ve oranın e, lokali olan, oranın yerlisi olan bir insanı etkiliyorsunuz. Böyle bir e, enerji alışverişiniz oluyor. Böyle bir şey yaşanıyor yani. Bir iş için gidiyor da olabilirsiniz. Gittiğiniz yerde böyle bir şeyle karşılaşacak olabilirsiniz. Çok spesifik bir mesaj geldi. Herkese uymayabilir ama ben bazen böyle çok ım, hani herkese uymayacak spesifik şeyleri de çok seviyorum. Beni çok keyiflendiriyor. Burada sizi güzel bir macera bekliyor arkadaşım. Dediğim gibi e, bu, bu insana farklı geliyorsunuz, egzotik geliyorsunuz ya da o size geliyor yani. E, farklı, alışkın olduğum bir yer değil. Burada başka bir yerdeyim. Burada başka insanları tanımak istiyorum. Bir de normalde oraya gittiğinizde de orada da insanlar sıradan bir hayat yaşıyorlar ama hani turist kafasıyla gidince her şey daha bir farklı <laughs> görünür ya. Biraz böyle bir şey var yani. Okey. Okey. Burası tatlı. Ee, şuraya bakalım. Yani burada ama ne, ne kim neyi fark ediyor, kim neyi öğreniyor. Birisi birilerini stalklamaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Ee, ya bir gizem var, bir sis perdesi var. E, bu sis perdesinden dolayı da birisine daha da çekici gelecek olabilirsiniz. Ya da nereye gittiniz, kimle ne yaptınız? Bunu e, biraz ipuçlarını toplayıp da öğrenmeye, anlamaya çalışacak başkaları olabilir burada. Başka ne var? Okey. <laughs> Söylemeyeceğim. Ee, kötü şeyler söylemeyeceğim. <laughs> Kötü değil yani. Tatlı şeyler var ama okey. Ya burada bir kaçamak görüyorum arkadaşım. Burada da var yani, bu kartın altında, şimdi çıkarmayayım kartı. Ee, kaçamak kartıdır. Birileri bir kaçamak yapıyor. Yani burada normalde ilişkisi olmayan biri var. Uzun süreli ilişkide olmayan birisi var. Birisiyle birileri bir şeyler yaşıyor.
Ee, uymuyorsa almayın. Yaşamak zorunda değilsiniz. <laughs> Yaşıyorsunuz ama yani e, ve bir şey fark ediyorsunuz ya, belki de bu insanın, belki de sizin hayatınızda birisi var. O yüzden yaşamıyorsunuz ve karşı taraf bunu fark ediyor, bunu öğreniyor. Ee, birinin hayatında biri var arkadaşım. Kartlar bunu söylüyor. Ben kartların yalancısıyım. Ee, böyle size böyle bir hamle yapan insanın hayatında da başka birisi olduğunu öğrenecek olabilirsiniz. Bilemiyoruz. Her ilişkinin kendine has e, durumları var. Okey, ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Hmm. Okey. Keşiş kartını oraya attı. Bir tane daha alalım. Um, ya şöyle bir şey var. Herkes ne istiyorsa onu yapsın canım, kimseye zarar vermeden. Ama arkadaşım benim gördüğüm şey, ay hüsran oldu burası ama bilemiyorum, belki de iyi oldu. Şöyle bir şey var ya, bak kartlar da gösteriyor. De burası sabit, anlattıklarım var yani burada. Farklı bir yerde e, farklı birisiyle e, tanışıyorsunuz. Böyle bir sis perdesi var, gizem var. Bir şeylerden şüphelenecek olabilirsiniz. Karşı taraf da şüphelenecek olabilir. Burada başkasıyla e, zaten devam eden bir ilişkisi olan ya da hayatında başka birisi olan siz sizsiniz gibi görünüyor ama e, karşı taraf da olabilir. Her neyse, böyle bir yakınlaşma, bir merak, bir şey olduktan sonra bir insanın hayatında başka birinin olduğu öğreniliyor, anlaşılıyor. Belki sizin var ya da işte hani görüştüğünüz, tam olarak bitirmediğiniz bir ilişki olabilir. Bundan dolayı yakınlaşmak istemeyecek olabilirsiniz. E, bundan dolayı böyle e, ya evet çok tatlısın ama hani ben available değilim yani. E, seninle konuşmak çok güzeldi. Bana müsaade diyecek olabilirsiniz ya da demeyeceksinizdir ama şuradaki durumunuzu açıklayacaksınız sanki. Ya birisi öğrenecek bunu sizi çok merak ettiği için. E, ama gördüğüm şey ya, şu kartlara bakın hani başka birisi başka birisi için dinliyorsanız da geçerli. Bu macera e, olasılığını yaşayacak olan başka birisi de olabilir. Siz olmayabilirsiniz. Kimin için düşünüyorsanız. Tatlı bir yakınlaşma var, bir sohbet var. E, bir de dediğim gibi gizem var yani burada. Ama şu kartlara bakın. Hani burada kimseyi üzecek yanlış bir şey yaşanmıyor.
Birinin hayatında kalıcı olan başka biri olduğu için, ki ben burada büyük kartı size attığı için sizsiniz diye yorumluyorum. Böyle bir yakınlaşmayı, böyle bir bilmiyorum kaçamağı ya da bir ilişki teklifini reddedeceksiniz ya da birileri reddedecek. Burası böyle görünüyor. Çünkü uymuyor yani, uymuyor. Hani birinin birine böyle ahlaken uymuyor, mevcut şartlarına uymuyor, yargı, değer yargılarına uymuyor. Şu anda yapamam, böyle bir şeyi yapabilecek durumda değilim diye cevap veriyor yani bir kişi. Ee, ne var başka burada? Bana işte dediğim gibi bir böyle bir şey oldum ya. Lafım şeyde kaldı. Bir kart daha almak istiyorum. Ee, reddeden siz oluyorsunuz gibi görünüyor. Benim hani beni bağlayan başka şartlar, başka koşullar var diyorsunuz. Ee, böyle bir şey yaşamak istemiyorsunuz. Size hoş gelmeyecek, e, kulağa hoş gelmeyecek bir şey yaşamak istemiyorsunuz sanki. Ee, daha çok zaten bu siz şeysiniz yani diğer taraf sizi merak ediyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, diğer taraf e, şey yapmak istiyor. Sizi böyle keşfetmek istiyor. Siz ona cazip geliyorsunuz. Hayatınızda biri olduğu için de e, cazip geliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya valla bazen böyle insanlara karşı da temkinli olmak gerekiyor. Millet kafayı yedi. Hani bekarken bakmayacağı insan gidip başkasıyla birlikte olduğunda falan bakası geliyor yani. Neden? E, benim göremediğim bir şey var demek ki onda başkası görmüş demek ki kıymete biniyor falan böyle. Tuhaf bir şey. Nereye gitti açılım? <laughs> Allah ne yapmasın senin gibi açılımı. E, bozmak istemiyorsunuz hiçbir şeyi. E, böyle bir şey var. Bilmiyorum, tadını çıkartın. Kötü bir şey olmuyor. No stress.